Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, size ilk önce sahadan bir video çektim. Biraz titreşimli olmuş, kusura bakmayın. E, bir çeşme başında sizleri e, ısırgan otuyla tanıştırmak istedim. Bilmeyen arkadaşları daha doğrusu e, tanıştırmak istedim. E, o çeşme başındaki video bitiminde de e, sizlere alternatif tıptan, yani amiyane tabirle aslında e, bir nevi yöresel olarak kullanılan koca karı ilaçlarından bahsedeceğim. Onlar da çok önemli. Biliyorsunuz atalarımız da birçok şeyi deneye yanıla bulmuşlar. Ben hala babaannemin söylediği ilaçları yapıyorum ve şifa buluyorum. E, ve bunlar çok değerli bilgiler arkadaşlar. E, gerek elimdeki kitaplardan, gerek kütüphanelerden, gerek yaşlılarımızdan etrafa soru araştırı buldum. Isırgan otu çok değerli bir bitki. E, lütfen sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyelim. En azından kulağınızın bir köşesinde bulunsun. İlla ki bir gün lazım olur. Sizinle köy yolunda bir çeşme başındayız. Ee, biz buraya neden geldik? Ee, benim buraya uğrama sebebim, her yerde ısırgan otu bitse dahi bu çeşme başında ısırgan otu e, yok olmuyor. Her daim ısırgan otu var. E, kurbağalar da atlıyor gördüğünüz gibi sulara. E, şimdi ben biraz önce size video açmadan önce kendim bir kontrol edeyim dedim. Bunlar ısırgan otu mu? Evet, ellerim şu anda yanıyor. E, üzerinde biliyorsunuz asitler vardır ısırgan otlarının. E, bunlar ısırgan otu arkadaşlar. Denemek için de biraz elinizi değdirebilirsiniz. Ben ısırgan otunu neden topluyorum? Ee, ilk önce şunu söyleyeceğim. Benim mide rahatsızlığım var. Ee, ben ısırgan otunu daha evvelden topladım, haşladım. Soğanla kavurdum, gözleme yaptım ve midem çok yandı. Bu asitler haşlansa dahi yok olmuyorlar ve mideyi yakıyorlar. Mide rahatsızlığı olanlar e, dahilen kullanmasınlar. Ben ısırgan otunu haricen kullanıyorum. Neden kullanıyorum? Ee, bir ağrı kesici olarak kullanıyorum. Yine mide rahatsızlığından dolayı ağrı kesici içmek istemiyorum. Mideme dokundurmak istemiyorum. Haricen hallediyorum ve bu bitkiler haricen e, ağrı kesmeyi o kadar güzel hallediyorlar ki e, diğer gripin, aspirin ya da bu fortla biten ilaçlar gibi e, üç buçuk saat sürmüyor da etkisi üç dört gün sürüyor ve bazen bir üç beş aylığına ağrı sizi terk edebiliyor. Ağrının durumuna göre üç beş ay sonra nükseden ağrı zaten gene ya bir yeriniz açık bırakmışsınızdır, tutulmuştur. E, ya da işte kaslarınızı zorlamışsınızdır, ondan kaynaklanıyordur.
E, şimdi arkadaşlar, e, ısırgan otu haricen ağrıyan bölgeye sürüldüğünde asitlerinin o bölgeye yakması gerekiyor. Şöyle bir durum var. E, değdiği yerdeki e, damarları genleştiriyor, genişletiyor, e, biraz şişiriyor ve içerisinde birikmiş olan ağrı reseptörleri kan akışına karışarak e, orayı terk ediyorlar. Ve bu yarım saat içerisinde oluyor arkadaşlar. Sürdükten yarım saat içerisinde hızlı bir şişme, şişme, genişleme oluyor damarlarda ve terk ediyorlar. Sizin ağrınız bıçak gibi kesiliyor ve minimum üç buçuk dört gün. Ee, öyle ikide bir zırt pırt ilaç içmenize hiç gerek yok. Bu haricen kas ağrılarında, eklem ağrılarında kullanabilirsiniz. Benim babaannem kulakları çınlasın. Çok akıllı kadın. Kendisine çok iyi baktı. Yemeğine çok dikkat etti. E, hareket etmesine çok dikkat etti. Ben biliyorum seksen beş yaşında bile evin içerisinde spor yapıyordu, yürüyüş yapıyordu. E, ben de biraz babaanneme çekmişim galiba. Geçen e, bahsettiğim satış eğitimlerinde bahsettiğim günlük sekiz dakika egzersizleri ben de çoğunlukla otuz yıl boyunca yaptım. E, son otuz yıl boyunca yaptım yani. Her gün yapmasam da haftada üç gün yaptım. E, biraz kendimize bakmamız gerekiyor. Babaannem de e, bana anlattı. Ben diyor kazanlar kaynarken ateş yaktığım zaman bahçede içine en son ısırgan otu atıp kaynatırdım ve bacaklarımı, diz kapaklarımı e, suyun içine sokar bekletirdim ki yaşlılığımda bu ayaklar beni çeksin diye. E, çok hastaydı, doksan iki yaşındaydı. Yine de maşallah babaannemi kolundan tutup kaldırıp kahvaltı tutturmuşlar. Hala maşallah babaannemin ayakları tutuyor. Yaşlıları da dinlemek lazım. E, ben ısırgan otu kaynatıp ayaklarımı hiçbir zaman sokmadım ama bizi taşımalar için bunu yapmamız gerektiğini artık anlıyorum. Doğada çok büyük şifalar var. E, biz bunlardan maalesef faydalanamamışız. E, bundan sonra inşallah aklımız başımıza geldi. Çünkü eksiye doğru gidiyoruz. Artık yaşlanma sürecindeyiz. Bundan sonra yapacağız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu ısırgan otuna geçmeden önce ısırgan otunun yağıyla da ilgili çok bilgiler var. Ben ısırgan otu yağını e, bizzat e, saçlarıma kullanıyorum. Saçlarımın diplerine sürüyorum ama başka yağlarla karıştırarak sürüyorum. Onu da ayrı bir videoda yayınlayacağım. E, çok insanlardan duyuyorum. Belli bir noktaya geldiği zaman saçlarımız küsüyor, uzamıyor ve çok dökülüyor diye. Ben bu uygulamayı yaptıktan sonra saçlarımın dökülmesi kesildi. Sadece ısırgan otunun yağını dahi saç diplerinize kullanabilirsiniz. Sizlere su sesi geliyor ama herhalde videoya güzellik katıyordur diye düşünüyorum. Biraz daha doğal oluyordur. Çünkü suyun dibinde maalesef bu ısırgan otları. Hatta şurada da var gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu ısırgan otunu ebe gümeciyle kaynatıp çayını içerseniz her gün bir defa kanser, akciğer kanseri konusunda koruyucudur diyor uzmanlar. E, şeker hastalığına karşı da koruyucu olduğu söyleniyor. E, lapasını yapıp romatizmal bölgeye bağlarsanız eğer bir türbent e, vasıtasıyla o bölgedeki romatizmayı da kurutacağı ya da e, zaten romatizma iltihabik bir durum biliyorsunuz. Romatizmayı e, önleyeceği söyleniyor. E, kanı temizler, saçlarda kepeği önler, saçlara canlılık ve parlaklık kazandırır. Çiçek böceklenmeleri için arkadaşlar bir litre suya e, bir bağ ısırgan otunu koyup bekletiyorsunuz. E, içerisinde formik asit olduğundan yine böyle bir e, fıs fıs yapan bir şeyin içine koyuyorsunuz. E, kabın içine koyup püskürtüyorsunuz çiçeklere ve böcekler oradan kaçıyorlar. Arkadaşlar ısırgan otu e, güçlü bir bağırsak temizleyici. Aynı zamanda içerisinde potasyum, magnezyum, kalsiyum da bulunduruyor. Mineral açısından çok zengin. Alerjiyi hafifletme özelliği var. Haşlanmış yapraklar yemeklerden önce düzenli olarak bir tatlı kaşığı olarak alınırsa yine kurdeşen, hapşırma, öksürük, astım gibi hastalıklara da iyi geliyor. Egzamayı engellemek için ya da olan egzamayı e, iyileştirmek için de yine ısırgan otu çayı kullanabilirsiniz. Ben bu ellerimde bir aylığına geçen kışa egzama çıktı. Onu nasıl hemen iyileştirdim, üstesinden geldim. Başka bir videoda onu da anlatacağım. Daha hızlı bir yöntemi var egzamayı iyileştirmenin. Ee, yine tiroid sağlığı için e, dengesizliği giderir. İyot eksikliğini giderir. Çünkü e, iyot açısından zengin bir ottur ısırgan otu. Emziren annelerde süt verimini teşvik eder ama hamilelikte kullanılmaması söyleniyor. Özellikle doktora danışılması öneriliyor. E, böbrek taşlarını engeller. E, kan yapıcıdır. İçerisinde çok fazla demir var. O yüzden demir eksikliği olanlar yine ısırgan otu çayı ya da ısırgan otunun bizzat kendisini kullanabilirler. D N A hasarını giderici. E ben burada ilave etmek istiyorum. D N A'yı en çok radyasyon hasar veriyor biliyorsunuz. E, kızılötesi ışınlar e, D N A'yı parçalıyorlar ve kansere sebebiyet veriyorlar. E, aslında e, biz yediğimiz yiyeceklerden diyoruz e, kanseri ama e, bence en çok internet ağından kaynaklanıyor. Cep telefonu ağlarından kaynaklanıyor. E, evimizde bulunan e, Wi-Fi ağlarından kaynaklanıyor. Çocuklarınızı özellikle Wi-Fi'nin bulunduğu yerlerden lütfen uzak tutun. O odalara, odalarda uyutmayın sakın yakınlarda. Çok tehlikeli.
E, prostat sağlığı için de son derece e, faydalı. E, ayrıca kıl dönmesi için de çok faydalı olduğu söyleniyor. Haşlanıyor, lapa haline getiriliyor. Bir tülbentle o bölgeye bağlanıyor. Birkaç gün sonra kıl dönmesinin e, oradan e, nüfus ettiği, dışarı çıktığı söyleniyor. E, genellikle erkeklerde çok e, olur bu kıl dönmesi. Onlar muzdariptir. E, benim söylemek istediğim bu kadar. Arkadaşlar benim ısırgan otu hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Ama lütfen her bitki biliyorsunuz e, alerjisi olanlara zararlı. E, alerjiniz varsa dikkat edin, kullanmayın. E, çok önemli. E, canınızdan olmayın. E, ben genellikle haricen, yani denemek için ilk önce haricen deneyebilirsiniz. Dokunuyor mu, dokunmuyor mu diye. Dediğim gibi benim midem rahatsız olduğu için midemi çok rahatsız ediyor. E, asitleri haşlansa bile ölmüyor. Ama mide rahatsızlığı olmayanlar e, bunların çayını içsinler bol bol. E, yemeğini yapsınlar, e, gözlemesini yapsınlar. Karışık otlu gözleme yapabilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. E, ısırgan otu lezzetli bir bitki de. Ben gözlemesini yaptığımda bayıla bayıla yemiştim. E, ama maalesef ikinciyi yiyemiyorum o, midemden dolayı. E, tüketin. Bir de doğada bol bol bedava. Rabbim bize dertleri vermiş ama dermanları, dermanı da böyle doğaya saçmış bol bol cömert cömert. Baksanıza böyle dere başında, e, kamusal bir alanda dikmişler. Biri bitiyor, biri çıkıyor, biri ölüyor, biri çıkıyor. Kimse de gelip topladığı yok zaten. Herkes bıkmış burada, köylüler bunlardan. Şimdi e, gelelim ısırgan otunun diğer faydalarına. Halk arasında temreyi duymuşsunuzdur arkadaşlar. E, ısırgan otunun suyu e, sabah öğle akşam temreli bölgeye sürülür. E, şifa bulunur inşallah. Yine e, yaprağı, tohumu ve de kereviz tohumuyla sütü karıştırıp kaynatıp e, içildiğinde erkekler için afrodizyak görevi görüyor. E, önemli duyurulur. E, yine böbrek iltihabında, sarılık ve kanser tedavisinde ısırgan suyu içiliyor. Saç dökülmeleri için zaten söylemiştim size. Çok önemli bir şey daha var. Damar sertliği ve baş ağrısı olan arkadaşlar ısırgan e, suyuyla banyo yapacaklar. Çünkü e, bazen baş ağrısı da damarların e, ve tansiyonun e, sebebiyet vermesinden kaynaklanıyor. E, ısırgan otunun damarları rahatlatma özelliği var biliyorsunuz. E, dolayısıyla böyle bir durumda ısırgan otunu kullanabilirsiniz. E, yine kansızlığa karşı sütle ısırgan suyu karıştırılarak içilir. Küçük dil şişmesi ve boğaz kaşıntısına karşı suyu ağızda gargara yapılarak yutulur. E, yine bademciklerimiz şiştiğinde normal eczaneden gargara alamıyorsak, yakınımızda ısırgan otu varsa ısırgan otunun suyuyla gargara yapıyoruz. E, ve inşallah şifa buluyoruz. Antiseptik görevi görüyor anladığım kadarıyla.
Tohumları da sirke ile birlikte alınınca hormonları geliştiriyormuş. Ee, bunun haricinde arkadaşlar, şimdi bir de halk arasında kullanımları var ee, ısırgan otunun. Kırşehir'de e, hazırlanan e, bir karışım kına ile karıştırılıyormuş. Üzüntü ve unutkanlığa karşı başa sürülüyormuş. Kırşehir'in kendi yöresine özgü e, bir tedavi şekli. Yine Erzurum, Karabük, Sakarya, Niğde, Şile, Trabzon, Karaman, Ankara, Çankırı, Bilecik, Amasya yörelerinde basur tedavisi için kullanılmaktadır diyor. Ben bu basur tedavisini Oytun Erbaş'tan da duydum. Ee, yine damarları genişlettiği için e, ısırgan otunun öyle bir özelliği var, tedavi ediyor, rahatlatıyor. Ee, yine eski literatürlere çok gerilere gittiğimizde astım, gut, diyare, romatizma, tüberküloz, bel soğukluğu gibi hastalıkların tedavisinde kullanıldığı görülmüş. Yine Düzce bölgesinde saç dökülmesine ve el ve yüz sivilcelerine karşı kullanılmaktaymış. Ankara yöresinde kuru yaprakları kuru üzümle ezilerek aç karnına yenilmek suretiyle karaciğer rahatsızlığı için kullanılmaktaymış. Yine Bilecik yöresinde köklerinden hazırlanan çaydan basur tedavisinde yararlanılan halk arasında kullanış şekline göre e, örnek verilebilir. Günlük kullanımı toprak üstü kısımlar için sekiz on iki gram, kökler için de dört gramı geçmemesi gerekiyormuş arkadaşlar. Bu hususa dikkat edelim. Toprak üstü kısımlarının kalp ve böbrek hastalığına ödem oluşturduğu gözlemlenmiştir. E, köklerin mide ve bağırsak rahatsızlığı yaptığı izlenmiştir diyor. E, yapıyor. Ben de, ben de kendimde de gördüm. Isırgan otunun e, tohumu da var biliyorsunuz. Tohumunun da bazı fonksiyonları var. E, bunlar romatizma ağrılarını giderici, idrar arttırıcı, müsilde etkili, adet söktürücü, ateş ve kurt düşürücü, cinsel gücü arttırıcı. Arkadaşlar ısırgan otunun diğer isimlerini de söyleyeyim sizlere. E, yöresel olarak değişebilir isimleri. Duyduğunuz zaman şaşırmayın. Ağdalak, cızgan, dala diken, erinç, gezgez, gıcıktan otu, gidişken otu, e, ısırgı, sırgan, yığıç. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, size hasta olmadan, e, olduysanız da bol şifalı dermanlı günler diliyorum. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, likelamayı e, unutmayınız ve arkadaşlarınıza da tavsiye ediniz. E, sağlıcakla hayırlı günler diliyorum.